Ülkemizde her tıp fakültesinin tek bir ortak amacı var: İyi hekim yetiştirmek. Bu amaç birçok anlamda yeterli gibi görülebilir. Ancak biz Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak çok daha fazlasını istiyoruz. Mezun olacak her hekimin beyaz önlüklerinin yakalarını gururla takacakları yedi yıldız rozetiyle mesleklerine başlamalarını istiyoruz. Bu isteğimizin lafta kalmaması için de eğitim ve öğretim programlarımızın amaç ve hedeflerini bu yedi yıldızlı rozetin parlaması için yapılandırdık. Biz diyoruz ki ÇOMÜ Tıp Fakültesi mezunları öncelikle mesleklerinde profesyonel, bilim insanı kimlikleriyle çalışan, her daim sağlık savunucusu, mesleklerinin bir takım işi olduğunu bilen birer ekip üyesi ve aynı zamanda bu ekibin lideri, tüm süreçlerde iletişimci ve birikimlerini paylaşmaktan çekinmeyen birer danışman olarak mesleklerine başlayacaklar. Tabii ki rozetlerimizi takmak için mezun olmayı beklemiyoruz. Çünkü ÇOMÜ Tıp Fakültesi'nde biz öğrenciler eğitimimizin edilgen ögeleri değil, etken rollere sahip özneleriyiz. Başta Tıp Eğitimi Öğrenci Kurulu olmak üzere fakültemizde eğitimimizin gelişmesi için çalışan her birimde, kurulan komisyonlarda, yapılan toplantılarda temsiliyet sağlayabiliyor, alınan kararlarda söz sahibi olabiliyor, gelişimi başlatmak ve ilerletmek için geri bildirimler verebiliyoruz. Yetkililer tarafından dinleniyor, ilerlemenin paydaşları olabiliyoruz. Değerliyiz. Bunu bilmenin motivasyonu ile ÇOMÜ Tıp Fakültesi için ve geleceğimiz için savunuculuk yapıyoruz. Fakülte olarak en büyük gayemiz gelişimin ve ilerlemenin sürekli olması. Yani her gün daha iyi. Aramıza katılan Tıp Eğitimi Anabilim Dalı'nın da katkılarıyla eğitim programlarımızın tamamını yeniledik. Kanıta dayalı tıp odaklı, öğrenciyi merkez alan, hekimlik becerilerimizi hem pratik hem de teorik anlamda geliştirebileceğimiz programların yanında öğrenciler olarak bizlerin kendimizi sosyal alanlarda da yetiştirebileceğimiz zamanlar yarattık. Yeni açılan hastanemizde hastalarla sürekli iç içe olup aldığımız eğitimlerin pekiştirilebilmesine olanak sağladık. Ayrıca bilimsel çalışmalara da katılabilmemiz için hem öğretici hem de motive edici entegrasyonlar yapmayı ihmal etmedik. Akademik başarılarımızın takip edilip değerlendirilmesi için akademik danışmanlık sistemini hayata geçirdik. Bizler hem eğitimimizi ilgilendiren konularda hem de psikososyal konularda her zaman ulaşabileceğimiz danışmanlara sahibiz. Yalnızca danışmanlarımız değil, diğer tüm akademisyenlerimiz ve hatta idari birimlerimiz de aynı şekilde ulaşılabilir.
Fakültemizde kapılar öğrencilere her zaman açık. Kısacası Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Tıp Fakültesi okula başladığımız andan mezun olana kadar bizlere en iyi eğitimi verebilmek ve mezun olup hekimlik mesleğimize başladıktan sonra da gururla bahsedebileceğimiz bir tıp fakültesi olabilmek için çalışıyor. Sizleri de aramıza katılıp daha iyi ulaşmamız için çalışmaya davet ediyoruz. İyi bir hekim mutlaka olacaksınız. Yedi yıldızlı bir hekim olabilmek için ise Çanakkale'ye, Barış'ın kentine davetlisiniz.